Merhabalar, nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler, iyiyiz. Şimdi az önce son aktardığımız manşet, Nesti, nahoş, rezalet, işte tek kelimeyle böyle özetlemiş dedi Süheyla. Siz de baktınız, bu Amerikan siyasi tarihini yakından takip eden isimlerden birisiniz aynı zamanda. Siz mesela tek kelimeyle özetleseniz ne dersiniz dünkü münazara için?
Normal.
Ha, normal.
Evet.
Neden?
Yeni normal.
Niye? Şimdi tarihçesine bakacaksınız Amerikan siyasetinin. Amerikan siyasetini sadece bir seçimle ele alamazsınız. Bütün tarihçesine baktığınızda bundan çok daha sert tartışmalar olmuştur. Bir de tabii dün akşam bazı yorumlarda bir eksiklik gördüm. Onu da müsaadenizle düzelteyim. Bu televizyon tartışmaları bir kanalın uhdesinde yapılmaz Amerika'da. 1980'lerin başında tamamen bu iş için Presidential Debate Commission diye bir komisyon kuruldu. Sırf münazara komisyonu. İki partinin de yöneticilerinin ortak, Demokrat ve Cumhuriyetçi partilerin yönetimlerinin ortak içinde bulunduğu bir komisyon. Bunların tek işi başkan ve başkan yardımcıları için münazara düzenlemek. Oradaki spikeri de onlar, moderatörü de onlar bulur. İşte konuların konuşmasını da onlar belirler, yeri de onlar bulur vesaire. Şimdi bunu 80'lerin başında kuruldu. O günden itibaren baktığınızda Kennedy ile Nixon'ınkini bir kenara koyuyorum. Amerika'daki üslup, halk üslubu düştükçe tartışmaların üslubu da buna bağlantılı bir şekilde hep düşmüştür. Şimdi karşınızda münazaradaki kişilerden biri Donald Trump. Donald Trump'tan öyle bir performans beklersiniz ki çok efendi, çok düzgün, hiç söz kesmeyen, hiç yani böyle adetleri yoktur ya Trump. Orada bir sürprizle karşılaşırız. Trump buydu zaten. Ön seçiminde de buydu kendinin ilk. Chris Christie ile olan kavgasını hatırlayalım. İlk seçiminde. Hillary Clinton'la yaptığı resmi gayri resmi müzakereleri, münazaraları hatırlayalım. Dolayısıyla bu Trump'la bu budur. Ekip olarak Biden'ın ekibi de birkaç gün öncesinden takip ettiğimizde Biden'ın ekibinin de Biden'ı burada daha agresif göreceğiz. Biden'a verdiğimiz taktikler şu doğrultuda diye açıklamaları var. Biden da yaşına rağmen, üslubu çok olmamasına rağmen Trump'ın karşısında biraz böyle sokak ağzına evrilmiş. Çünkü bu bir kampanya stratejisi bunlar. Yani hiçbiri öyle akşam aklına geldi, çat diye gündeme geldi diye bir durum yok. Dolayısıyla normal mi hazırlanışlar önden bize bildirilenlere göre evet normaldi.
Evet.
Ama bu toplumun seviyesini de Amerikan siyasetinin seviyesini de hiç sürpriz olmayan bir şekilde geldiği noktayı gösteriyor. Hani karşımızda Obama ile atıyorum işte Baba Bush falan olsaydı böyle bir tartışma geçseydi evet çok büyük sürpriz derdik. Ama eldeki mamule baktığınız zaman gayet normal.
Yani şaşırtıcı değil.
Şaşırtıcı değil.
Bu daha profilleri gereği de öyle değil. Aslında hani kampanya ekiplerinin stratejisinden bahsetti Burak Bey de, Süheyla.
Öyle
Şöyle mesela bu münazaraya yükledikleri, bu münazarayla hedefledikleri iki tarafa da baktığında yani elde istediklerini alabildiler mi, yoksa onların cephesinde de bir hayal kırıklığı var mı tek tek Trump ve Biden cephesinde de?
Aslında baktığımızda Amerikan basındaki yorumlara şöyle bir şey: Donald Trump istediğini alamadı deniliyor. Peki Donald Trump ne istiyordu?
Ne istiyordu?
Baktığımızda anketlerde 7 puan geride Donald Trump. Bazı anketlere göre 10 puan geride. Dolayısıyla bir dönüm noktası gerekiyordu. Bir kırılma, bir değişim yaratması gerekiyordu bu seçim yarışında. Peki bu değişimi yaratabildi mi? Kendi lehine çevirebildi mi? Hayır. Ancak baktığımızda çok sayıda...
Şimdi anketler değil mi? Joe Biden %50, Donald Trump %43.
Evet. %43, 7 puanlık bir fark var. Tabii ki bunlar ortalama bir sonucu da ifade ediyor diyebiliriz.
Evet.
Bu münazaradan sonra değişecek mi? Yeniden yapılacak anketlerde ve onaylanacak anketlerde bunu da takip edeceğiz. Ama şöyle bir şey, evet, Donald Trump'ın kendi seçmen tabakası, elimize gelen röportajlarda da bunu görüyoruz. Donald Trump'tan çok memnun ayrıldı. Tam olduğu gibi profilini devam ettirdi. Evet, dediğimiz gibi normal, sıra dışı bir durum görmedik. Ama Joe Biden ne yaptı? Joe Biden da ispatlaması gereken bazı şeyler vardı. Ben Donald Trump'la da başa çıkabilirim. Evet, 77 yaşındayım. Bu durum benim açımdan Donald Trump tarafından özellikle çok alay konusu ediliyor. Akli sağlığının yerinde olmadığını iddia ediyor. Fiziki anlamda başkanlık koltuğuna yakışmadığını iddia ediyor Donald Trump. Bütün bu sağlamlığını da göstermek istedi ve de ben Beyaz Saray'a geçebilecek kapasitede biriyim. Bu tartışmaları diplomasi sahasında da yürütebilecek bir başkan imajı çizmek istedi. Bunu çizebildi ama Donald Trump'ın üslubuna yaklaşması yine bir hayal kırıklığı da yarattı diyebiliriz aslında. Bu siyaset, demokrasi gelenekleri anlamında daha ideal bir formatta okursak münazara bir hayal kırıklığıydı. Ama Donald Trump'ın hep defansta olması ve saldırganlıkla tutumunu sürdürmesi yine aslında onun da bu akşamı zor geçirdiğinin üstü kapalı bir itirafı ya da işareti olarak görüldü.
Ama dediğin gibi kime göre zor, kendi seçmenine göre gayet iyi bir noktada.
Evet.
Şimdi Sayın Küntay, bu münazaraların Amerikan seçimlerinde seçmenin tercihinde ne kadar etkili olup olmadığını da merak ediyorum. Ciddi bir fark yaratıyor mu?
Şimdi önce sorunuzun net cevabını söyleyeyim. Seçimine göre evet. Hem de çok. Peki ikinci aşamasına geleyim sorunun, bu seçimde çok değil. Şimdi bu çok yalın, açıklamasız bir cevap oldu. Ama önce şunu bilmemiz lazım. Hani diyoruz ya Joe Biden %7, %8 ortalamalara göre önde dediniz değil mi? Hangi anketlere göre bu?
Şimdi birinci soru bu, hangi anketlere göre? İkinci bir soru daha sorayım. Bu anketler neyin ortalamasını, daha doğrusu neyi ölçüyor? Üçüncü sorum, Hillary Clinton'ı bu anketler yanlış mı çıkarttı?
Evet.
Üçten başlayayım. Hayır, yanlış çıkartmadı. Hillary Clinton verilen oranda seçimi kazandı. Seçimi demeyeyim. Anketlerin neticesini doğru çıkarttı. Bu anketler, hani ortalaması %7 dediğimiz anketler Amerika genelinde halkın oy çoğunluğuna bakıyor. Halkın oy çoğunluğu. Bu benim için hiçbir şey ifade etmez. Çünkü yarın Donald Trump Texas eyaletindeki bütün seçmenlerin oyunu alsa ve demokratlara bir kişi oy vermese Trump 5 puan farklı öne geçer. Bir anlamı var mı? Yok. Çünkü aynı eyalette fark açılmış. Ülke geneline de böyle yansımış. Bakın ben size söyleyeyim. 3 tane eyalete bakın. Hiç bu genel %7'lere 8'lere kapılmayın. Hiçbir anlamı yok çünkü. %7 ile seçime galip girip Biden %7 ile önde girip seçimi kaybedebilir. Bunun hiçbir anlamı yok. Anlamlı olan şu. Wisconsin'e bakın. Pennsylvania'ya bakın. Michigan'a bakın. Hadi Pennsylvania gidecekse Ohio onun yerine gelebilir. Ohio gidecekse Florida gidebilir. Eğer bu üç tane eyaleti Biden alırsa, ki şu an oralarda da önde. Onu da söyleyeyim. Şu an oralarda da önde. Ha, o benim için önemlidir. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Ülke çapındakinin hiçbir anlamı yok. Gelelim sorumuza. Trump'a oy verecek kitle, Trump'ın bu bizim eleştirdiğimiz, bizim dediğimiz hani kitlelerin eleştirdiği üslubu zaten beğenmiyor. Beğeniyor.
Evet.
Dolayısıyla zaten o kitleyi Trump'tan koparamazsınız. O üslubu beğenmeyen kitle de zaten Trump'ın yanında değil. Bizim yıllardır incelediğimiz, irdelediğimiz bir salıncak seçmen dediğimiz kitle var ya. Bu kitle sabit %20, %10, %30'luk bir kitle değil. Bu kitle seçimden seçime, politikadan politikaya, adaydan adaya değişir. Amerikan tarihinde salıncak seçmenin en az olduğu seçimdeyiz. Dolayısıyla siz yarın itibariyle sandıkta bu noktada büyük bir sandık dediğime bakmayın, pollarda büyük bir değişim göremezsiniz. Hatta tam tersi bir değişim olabilir. Yani Biden lehine. Ama buradaki maharet ve kritik nokta şu. Trump'tan çok bu debate'lere Biden'ın ihtiyacı var. Çünkü Trump aldığı oyu muhafaza ederse geçen seçimde aldığını işi götürür. Biden'ın oyu arttırması lazım. Bunun için azınlıkları sahaya indirmesi lazım. Ben size çok net bir şey söyleyeyim. Dün akşam Biden azınlıkları sahaya indirecek bir söylemi, hani ırkçılıkla ilgili yapılan konuşmaya +2 yazarım Biden lehine. Ama onun dışında çok açık söylüyorum, öyle büyük bir lider, bir Obama profili vermedi. Eğer Biden'ın yardımcısı Kamala Harris olmasaydı, Çok net söylüyorum. Bu seçimi Biden 40 kere kaybetmişti. Kamala Harris tercihiyle birlikte şu an hala nefes alır durumda. Bir de size ilginç bir bilgi vereyim. Bilmiyorum değerli izleyicilerimiz, takip edenler bilir belki. Çok net hatırlıyorum bunu. CNN'in hemen böyle yaptığı bir araştırma vardır, poll vardır. Biter, izleyenlere telefonla sorar. Yani o geceki şeyi izleyenlere, debate'i izleyenlere telefonla açılır. CNN'in anket şirketi kendi bünyesindeki arar ve sorar. 2012'de Romney ile Obama, Obama başkan. 2012'de yapılan münazaradan sonra soruyorlar CNN'in sabahki açıklaması. Seçimin galibi %60'a 30 Romney. Seçimin derken debate'in galibi. Yani münazaranın. 2016 çok net hatırlıyorum. Hillary Clinton artı 30 fark atmış yani. Debate'in galibi olarak, münazaranın galibi olarak Trump'a. Bugün yayınlananda da yine artı 30'la debate'in galibi Biden. Yani CNN'in o telefonla izleyenlere sorduğu münazaraların neticesinde son 3 senedir birinci debate'ler için konuşuyorum. %40, %30 ve %30 fark attığı söylenenler kaybetmiş. Dolayısıyla bunlar çok da büyük kriterler değil aslında.
Evet. Peki yani şimdi bu 3 Kasım seçimleri hani bugüne kadarki seçim tarihine baktığımızda hani çok erken başladığı tartışması ve en tartışmalı seçim olacakmış gibi görünüyor ya. Yani bize öyle görünüyor. Sayın Küntay, sizin de değerlendirmeniz o yönde mi? Bir de hani işte bu ırkçılık tartışması üzerinden mesela bu parametrenin önemli ölçüde sonuca etki edecek parametrelerden biri olduğunu söylediniz bu yaklaşımın iki başkan adayının. Bu seçimde sizce seçmenin Trump ya da Biden derken mesela ilk ikide neyi koyacaklarını düşünüyorsunuz? Korona mı, ırkçılık tartışmaları mı, dini hassasiyetler mi, ekonomi mi? Ne ön planda olacak?
Bir kere bunu ben düşündüğümü söylemeyeyim, lüzumsuz olur. Bunun bir gerekçeği var, realitesi var. Yani burada Burak Küntay'ın fikrinin hiçbir önemi yok. Hiçbirimizin fikrinin bir önemi yok. Burada resmi yapılmış olan Amerika'da son 60 senedir çalışmalar var. Her seçimde açık ara Amerikan halkı birinci öncelikle ekonomiye oy veriyor. Bu kadar net. Yani bu tartışmamıza burada açık bir nokta değil. Benim fikrimin de hiçbir önemi yok. Çünkü doğru ortada, ekonomiye oy veriyor. Demokratı, cumhuriyetçisi, bağımsızı. Hepsi bir, koyun kenara. İki, ondan ciddi farklı bir şekilde, yani arada fark var ama ikinci sırada da güvenlik var. Bu güvenlik derken de herkes terör merör diye ele alabilir. 11 Eylül dahil, yani o süreç dahil ikinci öncelikle iç güvenlik. Yani sokağa rahat çıkabilme, gasp olayları vesaire, işte hani bu Amerika'da çok rastlanıyor ya katliamlar vesaire. İç güvenlik meseleleri.
Üçüncüsü işte dönemsel değişir. Dış politika olur, efendim sosyal politikalar, Obamacare'ın olduğu sağlık politikaları falan böyle değişir ama bir ekonomidir. Şimdi biz pandemi olayına niye önem verdik bu seçimde? Çünkü pandeminin burada sağlık etkisi değil, insanlar ekonomik etkisi yüzünden seçimi değerlendiriyor. Yapılan son değerlendirmelerde de ben size çok net söyleyeyim. Demokratları bile sorduğunuzda ekonomik olarak ülkenin hangisi lehine diye birçok demokrat cumhuriyetçi kaybın çok çok fazlasında demokrat adaydan ziyade, yani total olarak demiyorum, cumhuriyetçi endeksine kıyasla Trump ekonomide başarılı ve ülkeyi daha iyi bir istikamete götürür olarak görüyor. Bu demek değil ki demokratlar gelip Trump oy verecek. Bakın çok net bir şey söylüyorum. Bu da ikinci sorunuzun cevabı. Irkçılık meselesi. Bir cumhuriyetçi başkanın başkan seçilmesi için çok büyük bir efor harcamasına gerek yok. Elindeki mamul ve söylemler kafi. Niye? Cumhuriyetçi yelpaze böyledir. Net. Yani en sağ ile en solu arasında uçurum yoktur. Ama demokrat yelpaze 1980'lerden beri çok açık. En solundaki Bernie Sanders misal, en sağındaki Hillary Clinton arasında uçurum var. Hillary Clinton'a vereceğini gider George Bush'a verebilirsiniz. Bernie Sanders yerine bir demokrat. O derece açık. O yüzden bir demokrat başkan eğer seçim kazanmak istiyorsa çok net bir, o büyük yelpazeyi arkasına alacak. Biden henüz tam bunu yapmış değil ama yapamaz demiyorum. Yapabilir. İki, siyahiler başta olmak üzere azınlıkların desteğini almak yetmiyor. Sahaya indirip oy verdirecek. Bu noktada da Kamala Harris hamlesi önemli. Yani ırkçılık vesaire konularının ekonomiye etkisi veya güvenliğe etkisi mühim.
Evet.
Bu noktada da zaten Trump'ın kaybettiği oylar hep kaybedilmiş oylardı. Büyük bir kayıp Trump açısından olur mu? Trump'ın oyu kaybolmaz ama öbür tarafı sahaya indirirse kazanır Biden.
Peki. Doçent Doktor Burak Küntay, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi. Çok teşekkürler, sağ olun.
YouTube kanalımıza abone olun.